Merhaba Para Yönetim kanalı takipçilerimiz. E, Bugünkü videomuzun konusu e, F E D faiz kararı, dünya ve Türkiye ekonomisi. Şimdi bildiğiniz gibi bu akşam e, F E D faiz kararını açıkladı. Ve F E D faiz indirimi yapmadan beş yirmi beş beş elli bandında faizleri e, sabit bıraktı. E, tabii ki aslında bu piyasada beklenen bir durumdu. Bununla ilgili Powell'ın e, açıklamalarını takip ettiğimiz kadarıyla yani e, enflasyonun yüzde iki seviyesine e, düşene kadar kararlı duruşunu, kararlı duruşunu altını özellikle çizdi. E, burada işte belirtti, işte ekonomik güven e, devam etmesi ve e, enflasyonla ilgili biraz daha fazla e, veriye ihtiyaç duyduğunu, işte bunu da biz acele etmeden karar vereceğini faiz indirimi konusunda bunun üzerinde özellikle durdu. Şimdi burada tabii ki swap piyasasına baktığımız zaman halen iki bin yirmi dört yılı için bir yüz kırk baz puan gibi bir indirim fiyatlıyor. Ve hatta işte <laughs> Mart ayı için hala F E D'de işte Mart ayı için e, biz bir indirim yapmayacağız gibi bir net açıklama gelmesine rağmen halen işte yüzde elli beş yüzde elli altı oranında bir Mart ayı için bir faiz indirimi beklentisi ortaya çıkıyor. Evet, bu gerçekten ilginç bir durum. Yani özellikle piyasa fa-, e, Fed'in faiz indirimini öne almasını bekliyor. Ama Fed de ısrarla e, bu e, sabit yani faizlerle ilgili oynamamayı ve doğru zamanı belirleme konusunda özellikle sıkı duruşunu sürdürüyor. Bakalım göreceğiz. Gerçekten ilginç bir durum. Yani piyasada, e, piyasanın özellikle Mart ayını işaret etmesi ama Fed'in de bu konuda e, yani Powell'ın en azından ağzından çıkan laflar kesinlikle Mart ayında biz, biz faiz indirimi konuşmadık, bu konuda görüşmedik gibi e, bir açıklamada bulundu. E, gazeteciler özellikle sıkıştırdı. Fakat e, yani belki şunu söyleyebildi, hani biraz faiz indirimi umudu anlamında. E, dedi ki yani işte istihdam piyasasında bir, bir, e, istikrar, e, istihdam piyasasında bir sorun çıkarsa, yani artış düşüşe bırakırsa yerine, e, bununla ilgili hani gerekli belki faiz indirimi konusunda bir şey açılabilir, kapı açılabilir konusunda bir yorum yaptı. Ama e, genel anlamda e, Fed'in e, acele etmeyeceğini faiz indirimi konusunda bu mesajı vermeye çalıştı. Bunun altını çizdi. Şimdi Fed'deki son durum buyken şimdi Avrupa tarafına baktığımızda orada yaklaşık olarak e, sıfır büyüme görüyoruz ve hatta e, Almanya'da eksi büyüme bile gözüktü bu dönem içerisinde. Yani bunu Eurozone olarak belirtebiliriz artık. Yani Avrupa Birliği ülkelerini Eurozone olarak tanımlıyoruz. Şimdi bu durumda e, Avrupa'daki faiz indirim kararının biz hani Nisan'da gelebileceği konusunda e, kanal olarak bir fikrimiz var. E, çünkü Ama Avrupa gerçi faiz indirimleri, yani faiz artırımlarına Amerika'dan sonra başladı ama e, bunların yani gerekli sıkılaşmayı yaptıktan sonra ekonominin Avrupa'da yani negatife geçmesi, hatta sıfır büyüme seviyesine gelmesi, yani tamamen Amerika'ya oranla daha farklı bir durum sergiliyor. Bize Avrupa tarafının biraz daha erken faiz indirimine başlayacağı yönünde bir sinyal veriyor. Yani bu durumda Amerika tarafında eğer hani çok büyük bir sürpriz olmazsa, yani Fed kendi söylemlerinin dışına çıkmazsa sanki Mayıs ayında bir indirim gelme ihtimali biraz daha yüksek gibi gözüküyor. E diğer taraftan Çin tarafına baktığımızda da yani orada da yani işler hani Çin piyasasında da biraz işte borsasında düşüşler gördük. Orada da hani beklenen eski büyümelerin için yapamıyor. Daha düşük beklentiler, yani kendi ortalamasının altında bir büyüme sergiliyor. Dolayısıyla aslında dünyada bir ılımlı, durağan bir piyasa, yani yavaş bir piyasayı görüyoruz genel anlamda. Şimdi dünyadaki durum ana hatlarıyla böyle. E şimdi Türkiye'ye geldiğimizde de işte Türkiye'de yeni açıklanan verilerde özellikle tüketim malları ithalatının arttığını görüyoruz. Tabii bu esasında bize kurun doğru yerde olmadığını gösteriyor. Yani bu durum ithalatı arttırıyor. Eğer biz ara ithalatında hani bir yükseliş görseydik bunu şöyle yorumlayabilirdik. Yani aramalı ithal edip bunu yani yarı mamul olmuş oluyor. Bu mamul haline getirip yerli üreticiler dışarıya satıyordu. Türkiye'de e, aslında ithalat ihracat kompozisyonu biraz böyle. Ama bunu görmememiz aslında bizim biraz daha endişe duymamıza neden oluyor. Çünkü bu durumda biz yerli üreticinin mamul üretip satamadığını görüyoruz. Bunun yerine ithalata yönelmiş durumda. Bu tabii ki iç pazardaki e, üretici anlamında olumsuz ve dış ticaret açığının da yaklaşık yüz altı milyar dolar seviyesine yükseldiğini görüyoruz. Bu tabii ki e, güzel veri değil. Bu sonuçta bize daha fazla işsizlik ve yüksek enflasyon olarak dönebilir. Yani bu durumun tabii ki e, çıkış noktası esasında yüksek kamu harcamalarının düşürülmesi. Yani bu olmadan hani enflasyon seviyesinde bir düşüş beklemek gerçekten biraz hayalcilik. Şimdi en son açıklanan gene bir veriden konusunda bir paylaşım bulunmak istiyorum. Burada da e, Türkiye'deki gelir dağılımı açıklanmış. Burada e, gelirin yaklaşık yüzde ellisi nüfusun yüzde yirmisi tarafından alınıyor. Ve e, geri kalan yüzde seksen kişi de üretil gelirin yüzde ellisini paylaşmak durumunda kalıyor. Bu tabii ki bize e, gelir dağılımının yani e, daha da bozulduğunu, Zengin kesimin, yani alım gücü yüksek kesimin paydan, gelirden daha fazla pay aldığını her geçen gün gösteriyor. Umarım bu konuyla ilgili ilerleyen dönemlerde daha gelirin adil dağıtıldığı bir tablo oluşur diye düşünüyorum. Bu tabii ki bir dilekten ibaret sadece. Çünkü bunu gerçekleştirecek olan ekonomi yönetimi. Şimdi bu durumda baktığımızda esasında e, ev ve araba fiyatları aslında merak ediliyor. Hani ilerleyen dönemde ne olabilir diye. E burada net şunu söyleyebiliriz. Lüks ev ve lüks araç satışlarında yükseliş de olur, fiyatlar da yükselir. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı olmaz ama daha çok orta gelir grubuna hitap eden ev ve araba e, satışlarında düşüşler olabilir. Yani geçmişe kıyaslandığında. Ha, fiyatları düşer mi diye sorduğunuz zaman, yani burada tabii ki birazcık da kurun ne durumda olduğuna bakacağız. Döviz kurunun artışlarına bakacağız. Ve buna göre de yani hiç artmaz dememiz biraz doğru yorum olmaz bana göre. Çünkü kur arttığı zaman Türkiye'de işte ev olsun, araba olsun bir ölçüde artıyor. Ama eğer satışlar düşük olursa tabii ki burada ben orta gelir grubunun alabileceği ev ve arabadan bahsediyorum. Belki fiyat artışları biraz daha ılımlı olacaktır. Yani kurun artışının biraz altında olacaktır. Çünkü zaten talep düşük. Olması gereken bu. Ama gerçekleşmeleri göreceğiz. Bizim beklentimiz bu kanal olarak. Kısaca burada Türkiye ve dünya ekonomisindeki son durumu özetlemeye çalıştım. Umarım sizin yatırımlarınız açısından da, yani ekonomiye genel bakış açısından da faydalı olur. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Veya işte sormak istediğiniz herhangi bir konu, bilgi almak istediğiniz bir konu olursa bununla ilgili yorumlarda paylaşırsanız, yazarsanız yeni videolarımızda bu sorularınızı cevaplama yönünde videolar oluşturacağız. Oluşturmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Çok teşekkürler.